Kıymetli katılımcılar ve değerli dava kardeşlerim, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Sözlerime öncelikli olarak yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde hem devlette hem özel sektörde hem de atanamayarak hayatının en verimli çağında evde oturmak zorunda kalan ya da ücret karşılığı yarı zamanlı olarak farklı kurumlarda çalışan tüm öğretmenlerimizin bu özel ve anlamlı gününü kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Değerli katılımcılar, Saadet Partisi Manavgat Teşkilatı olarak eğitim sistemimizde ve öğretmenlik mesleğinde pek çok problemin olduğunun farkında olduğumuzu ve eğitim problemlerinin aşılmadan Türkiye'nin hiçbir şekilde kalkınamayacağını belirtmek isterim. Parti teşkilatı olarak sorunun temelinde, yani daha Türkiye'de öğretmenlik mesleğinin tanımında temel bir problemin olduğu kanaatindeyiz. Parti teşkilatı olarak öğretmenlik mesleğini yetişmekte olan nesli, ailesi, çevresi, milleti, devleti, dini ve vatanı için daima yararlı, yapıcı, yenilikçi, iyi bir insan olarak yetiştirme sanatı şeklinde tanımladığımızı vurgulamak isterim. Başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığa bir öğretmen, bir kılavuz olarak gönderilmiş olması bizlerin nazarında öğretmenlik mesleğini en önemli ve en değerli mesleklerden biri olarak görülmesine neden olmaktadır. Molla Güranilerin, Akşemseddinlerin Fatih Sultan Mehmet Han'ı yetiştirmesindeki emekleri düşünüldüğünde iyi yetiştirilmiş ve donanımlı öğretmenlerin önemi rahatlıkla anlaşılır. Fatih Sultan Mehmet'in tahtımın şerefi olarak tanımladığı hocalarımızın kalkınma ve büyümedeki rolü kesinlikle küçümsenemez. Kıymetli Hazirun, Saadet Partisi Manavgat olarak günümüzdeki eğitim içeriğinin ne yazık ki Türkiye'nin ihtiyacını karşılayabilecek insan havuzunu oluşturamadığı kanaatindeyiz. Özellikle ahlaki eğitimin üstünde yeterince durulmayışı, soyut düşünceyi geliştirebilecek yaklaşımların dışlanması, ne öğrenciyi ne de öğretmeni adam akıllı bir şekilde merkeze oturtamaması, devletin resmi dili olan Türkçe eğitiminde hala okuduğunu anlamayan, bunu yorumlayamayan nesillerin varlığı, matematik sahasında yaşanılan öğrenme sorununu aşabilecek yaklaşımların meydana çıkarılamaması, eğitim sistemimizin bazı sorunları arasındadır.
Araştırmacı, analitik ve soyut düşünceyi geliştirmeye dönük bir sistemi savunan partimiz, kavramsal bağlamda ve kavramlar üzerinde hareket edebilen eğitim sistemini savunmaktadır. Herkesin öğretmen olabileceğini savunan ve öğretmen olabilmek için kırk beş günden bir buçuk yıla uzanan sürelerde verilen formasyon belgelerini yeterli gören eğitim sistemimiz ne yazık ki tıkanmıştır. Fen edebiyat ile eğitim fakültelerini aynı ayarda gören ve aynı ayarda gördüğü için de aynı K P S S sistemiyle öğretmen istihdamına giden devletin gittiği yol, yol değildir. Her şeyden önce son yapılan ve ciddi anlamda eksikliği olan düzenlemeyle eğitim fakültelerine getirilen iki yüz kırk bin kotası, yani üniversite sınavında ilk iki yüz kırk bin kişi içerisinde yer alma zorunluluğu olumlu bir adımdır. Ancak bu adım atılırken kotanın altında ya da üstünde olduğuna hiç bakılmaksızın Fen Edebiyat Fakültesi öğrencilerine ya da mezunlarına ilave formasyon dersleriyle öğretmenlik hakkı verilmesi, hatta aynı sınava sokulup atama sürecine dahil edilmesi adil bir tutum değildir. Bu süreçte Açık Öğretim Fakültesi mezunlarına dahi formasyon verilerek öğretmen ilan edilmesi ise tam bir akıl tutulmasıdır. Öğretmen olmayı kolaylaştıran öğretmen sayısını bu kadar hızlı bir şekilde arttırmak herhalde başka bir ülkeye nasip olmaz. Değerli katılımcılar, bahsettiğimiz kota uygulamasına geçilmeden önce en hayati öğretmenlik bölümlerine yerleşen öğrenciler de örneğin Türkçe öğretmenliğine giren son öğrenci beş yüz altı bininci, sınıf öğretmenliğine son giren öğrenci altı yüz yedi bininci, rehberlik ve psikolojik danışmanlık öğretmenliğine ise altı yüz yirmi yedi bininci sıradan öğrenci alınmaktaydı. Görüldüğü üzere eski sistemde de yeni sistemde de artık eğitim fakültesi nitelikli öğrenciler tarafından tercih edilmemektedir. Bunun en temel sebebi ihtiyaçtan çok daha fazla mezun öğretmenin olmasından dolayı atama miktarlarının ihtiyaca cevap verememesi ile mesleğin saygınlığını kaybetmeye başlamasıdır. Mesela son kırk yılda bizim çocuk hiçbir şey olamadı bari öğretmen olsun ya da hiçbir şey olamazsam öğretmen olurum şeklindeki kanaatlerin yaygınlaşması sistemde oluşan tıkanıklığın da nedenini gözler önüne sermektedir. Saadet Partisi Manavgat Teşkilatı Eğitim Birim Başkanlığımızın yaptığı çalışmalar neticesinde şu an görülmekte olan eğitime dair temel sorunlardan bazıları ve sorunlara olan yaklaşımımızı şu şekilde özetlememiz mümkündür. bir. Öğretmenlerin hizmete başlamadan önce yaşanan sorun.
bin dokuz yüz yetmişlerin başında yüksekokul dahi kazanamayan yetmiş beş bin kadar lise mezununun eğitim enstitülerine alınarak dünyada eşi benzeri görülmemiş bir hızla kırk beş günlük öğretim sonunda öğretmen olarak atanmasının oluşturduğu yıkıcı sonuçların bir türlü telafi edilememesi ve bu yanlış uygulamadan dersler çıkarılmaması. Üzülerek söylemeliyiz ki son birkaç yıla kadar kırk beş gün olmasa da üç ya da altı aylık hafta sonu formasyon programlarıyla lisans mezunlarının öğretmen yapılması devam etmiştir. Takdir edilmelidir ki zor ve emek isteyen bu meslek hızlandırılmış formasyon eğitimleriyle nitelikli öğretmen yetiştiremez. Bu programlardan mezun olan ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda meslek hayatına başlayıp ortalama iki binli yılların başına kadar aktif çalışan öğretmenlerin veya kısa kurslarla iki binli yıllardaki atanan öğretmenlerin yetiştirdiği kuşakların sahip olması gereken vasıflara sahip olamamasının getirdiği zincirleme problemler ülkemize daha uzun yıllar sorun çıkarmaya devam edecektir. iki. Öğretmenlere dönük gerçekleşen hizmet içi eğitimlerin öğretmenlerin ilgisini çekmemesinden dolayı verimli olamaması sorunu. Hizmet içi eğitimlerin muhtevasını ve verilme biçiminin gerçeklikten kopuk olması, organizasyonun iyi planlanamaması ve yaz tatili arifesinde gerçekleştirilmesinden dolayı öğretmenlerin konsantrasyonunu sağlayamaması, öğretmenin hizmet içi eğitimden öngörülen kazanımları yakalayamamasıyla sonuçlanmaktadır. üç. Öğretmen maaşları sorunu. Öğretmen maaşlarının düşük olması hatta gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında Türkiye'deki bir öğretmenin üçte bir oranında maaş alması başlı başına ayrı bir sorundur. Öğretmenlerin düşük maaş alması ne yazık ki bazı öğretmenlerin öğrencilerini para kazandıran bir meta olarak görmesine neden olmaktadır. Kaçak kurs açan ve özel ders veren öğretmenlerin bu faaliyetleri hem öğretmenlerin işine karşı olan özen ve disiplinini zayıflatmakta hem de toplumun öğretmene karşı bakış açısını olumsuz yönde etkilemektedir. Bunun yanı sıra okullarda hafta sonlarında düzenlenen D Y K programlarında öğretmenlerin ders vermesini sağlayarak normalden daha üst bir rakamla ek ders parası kazanmasını isteyen bazı okul idarecilerinin kurslara gelmek istemeyen öğrenci ve velisini zorlamaları öğrenci ve velilerde okula karşı bıkkınlığa neden olmaktadır. Bu kursa katılan öğrencilerin hafta sonlarında sosyal etkinliğe dayalı faaliyetlerde bulunamaması, yeterli tekrar yapma zaman aralığından mahrum kalması, hafta sonları ailece rekreasyon faaliyetlerinde yer alamaması gibi sonuçların ortaya çıkmasına da zemin hazırlamaktadır. Bugün itibariyle emekli olacak öğretmenin alacağı ikramiyenin bir ev satın alamayacak olması ne yazık ki eğitim sistemimizi yukarıdaki olumsuzluğa hapsetmektedir.
Bugün ister özel ister devlet öğretmeni fark etmez, aldığı maaş ya da emekli maaşıyla çocuğunu nasıl okutacağı ve kirasını nasıl ödeyeceği muammaya dönüşmüştür. Öğretmenlerin icra ettikleri mesleğin gerekleri layıkıyla ve kanuni daire içerisinde yapabilmeleri için tüm meslek dallarında olduğu gibi adil bir maaş almaları gerekmektedir. dört. Öğretmen yetiştirmekte plansızlık. Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen yetiştiren fakülte ve enstitüler arasında gerçek bir işbirliğinin sağlanamaması ve hangi dalda kaç yıl içerisinde ne kadar öğretmene ihtiyaç duyulduğunun tespit edilememesi eğitim sistemini sıkıntıya sokan konulardan biridir. Merkezi bir planlamanın layıkıyla yapılmadığı bu alanda pek çok üniversitede eğitim fakültesi açılmış ya da fen edebiyat fakültelerine de formasyon verilmiştir. Dolayısıyla da öğretmenlik ve öğreticilik yapma hakkını elde eden yüz binlerce insan devletten iş beklemektedir. Bugün hala fen edebiyat fakülteleri mezunlarının formasyon yoluyla öğretmenlik hakkı kazanması toplumun büyük çoğunluğunca fen edebiyat fakültelerinin eğitim fakülteleriyle aynı olduğu ve asli vazifesinin de öğretmen yetiştirme olduğu algısı devam etmektedir. beş. Öğretmenlerin sosyal haklarının kısıtlılığı. Meslek hayatları boyunca özellikle ilköğretim kademelerinde kırsalda çalışmak zorunda olan okul öncesi sınıf öğretmeni ve ortaokul branşlarında çalışan öğretmenler lojman eksikliğinden dolayı zor durumda kalmaktadır. Bilhassa ekonomisi memur veya öğrenciye dayalı taşra kasabalarında ev kiralarının yüksek, hatta fahiş rakamlarda olması öğretmenler açısından lojmanları zorunlu hale getirmektedir. İyimser bir bakış açısıyla öğretmenlerin lojman ihtiyacının birkaç yıl daha süreceği tahmin edilmektedir. Öğretmenlerin lojman yanında yaşadığı bir diğer sıkıntı ise kendilerine ayrılan sağlık ve dinlenme tesislerinin yetersiz, hatta yok denecek kadar az olmasıdır. altı. İdarede ehliyet ve liyakatın önem kaybetmesi. Öğretmenleri en çok rahatsız eden hususlardan biri de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı birimlerde görev alan idarecilerin mesleki başarıya göre değil de partilere ve politikacılara karşı gösterdikleri bağlılığın baz alınarak göreve getirilmeleridir. Yaşanan bu durum denetim ve alternatif eğitim yaklaşımlarının tartışılmasını zayıflatmakta, rekabetçi ortamın daralmasına ortam hazırlamaktadır. Son on beş yılda siyasetçilerle fotoğraf çektirme yarışına eğitim camiasından yoğun bir talebin ortaya çıkması biraz da bu durumdan kaynaklanmaktadır. yedi. Yasamanın sessizliği. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de çok sayıda öğretmen, akademisyen veya araştırmacının olmasına rağmen eğitim konularına duyarlı olmaması üzerinde ayrı düşünülmesi gereken bir konudur. Bu durum hepimize yasama organının öğretmen yetiştirme programlarına, öğretmen öğrenci niteliğine ne kadar uzak ve devlet çıkarlarıyla eğitim arasındaki illiyet bağından ne kadar kopuk olduğunu göstermeye yetmektedir. sekiz. Eğitimde istişare ve meşverete sırt dönülmesi.
Öğretmen ve eğitim sorunlarının dağ gibi büyümesindeki bir diğer temel neden ise mesleki anlamda istişare ve meşveret, meşverete sırt dönülmesidir. Eğitim şuraları toplanıyor olsa da hiçbir yönlendirici özelliği kalmamıştır. Özellikle bağlayıcılığı olmayan ve kararları tavsiye niteliğinde olan Milli Eğitim Şuralarında alınan kararların önemsenmemesi, büyük çoğunluğunun gündeme dahi getirilmemesiyle eğitime karşı ortak bir aklın oluşumunu engellemektedir. dokuz. Eğitim programlarının özgünlüğü meselesi. Eğitim programlarımızın şeklini, içeriğini ve öğretme yöntemlerini belirlemede sürekli Batı'yı örnek almamız, eğitim öğretim sorunlarının ortaya çıkmasında yadsınamayacak bir nedendir. Batı'nın değer yargılarına bağlı kalınarak oluşturulan öğretmen-öğrenci yetiştirme programlarımız kendi ülkemizin ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılayamamaktadır. Yıllardan beridir Finlandiya ile yatıp Finlandiya ile kalktığımız eğitim önermelerimizde hiç kimse Finlandiya'nın uyguladığı modelin kendi ihtiyaçlarından doğduğunu ve kendi devlet ile toplumsal ihtiyaçlarına yönelik insan yetiştirdiğinin farkında değillerdir. on. Eğitim sendikalarının tavrı ve çalışma sorununu. Eğitim meselelerinin ve özelde öğretmen sorunlarının çözümsüz bir hal almasındaki bir diğer neden ise eğitim sendikalarının eğitim sorunlarına siyaset üstü bir mesele olarak ele almaması yer almaktadır. Neredeyse her bir güçlü partinin bir eğitim sendikasında örgütlendiği sistemde ne yazık ki olay ve olgular ideolojik bir gözlükle değerlendirilmektedir. Kıymetli arkadaşlar, alimin atından kaftana sıçrayan çamuru onur nişanesi olarak gören ve bu nişaneyi mezarının üstüne astıran devlet merkezli anlayıştan öğretmenlerini zorlu yaşam koşullarına karşı dahi koruyamayan liberal anlayışa geçmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. İnşallah ülkemizin öğretmenleri hak ettikleri maddi ve manevi imkanlara bir an evvel kavuşurlar. Kıymetli arkadaşlar, özel sektörde çalışan öğretmen, öğretmenlerimizin sorunlarına Cuma gerçekleştireceğimiz basın toplantısında işleyecek olmamızdan dolayı basın toplantımızı burada tamamlıyorum. Toplantımıza gösterdiğiniz teveccühten dolayı tüm katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum.